Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları, mesela ben 90 jenerasyonundan bir 94'lü olarak benim gördüğüm, bildiğim kadarıyla ilk kez bir ikinci turlu seçime gidiyoruz. Şimdi siz Cumhuriyet tarihini çok daha iyi bilen, nice seçimler görmüş bir usta gazetecisiniz. Siz çok daha iyi bilirsiniz ne yöntemlerle nasıl seçimler yapıldı diye.
Estağfurullah.
Ama ikinci turlu seçimi herhalde ilk kez 2023 yılında görüyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir sistem var karşımızda. Ama şu da bir gerçek, ikinci tura niye kaldı, kalmaya da bilirdi, değil mi? İkna olmamışlar belli ki. Yani birini seçebilmek için ikna olmamışlar. Bu dersi de çıkarıyoruz herhalde. Şimdi ben şunu soracağım. Hem iki turlu seçim geçmişten bu yana nasıl etkiliyor seçmen profilini? Artısı nedir? Eksisi nedir? Yani kimileri diyor ki iktidara yarayan bir sistem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, ama başka türlü düşündüğümüzde muhalefete de yarıyor olabilir. Ve özellikle bu sandığa gitmeyen seçmen kitlesi açısından ikinci tur daha mı ikna edicidir? Mesela o zaman durum böyleyse işte kazanabilecek durumdaysak o zaman gidelim. Bu kez gideriz mi derler? Avantaja mı çevrilir muhalefet açısından? Nedir bu iki turlu seçimin artısı eksisi diyelim?
Şöyle, yani iki türlü bir seçimi ilk kez yaşıyoruz. Bu yüzden de yani şimdi bir takım genellemelerle hareket edemeyiz. Geçmişten bir örnek verip genelde bu oluyor diyemeyiz. Ama dünyadaki örneklere baktığımızda ters sonuçlarda ilk tura göre ters sonuçlarda çok fazla çıkabiliyor. Yani birinci turda yüksek çıkan ama başkan seçilemeyen, ikinci turda diğer taraflarında oylarını alarak daha rahat seçilebiliyor.
Fransa'da mesela biliyorsunuz. Brezilya'da.
Bu açıdan Kılıçdaroğlu'nun şansının epeyce olabileceğini düşünüyorum. Özellikle 8 milyon hiç sandığa gitmeyen seçmen olduğunu düşünecek olursak. Çünkü
Peki o seçmenlerde en çok, hani siz de birçok analizi takip ediyorsunuz, inceliyorsunuz diye soruyorum. O 8 milyon seçmende, sandığa gitmeyen seçmende en çok hangi, yani kendisini nasıl tanımlayan seçmen kitlesi var? Sosyal demokrat mı ya da AK Parti'den yana mı, gördüğünüz kadarıyla öyle bir araştırma var mı?
yani bir kere kendini bir şekilde tanımlıyor olabilir. Onunla ilgili bir araştırma yok ama onun en belirgin özelliği, yani ben gitsem de ne olacak?
Sonuç değişmeyecek mi?
Sonuç mu değişecek? Bir oy. Yani ne olacak? Bir oyla sonuç mu değişir diyenler.
Oysa ne kadar yanlış bir düşünce değil mi?
Artı işte anketlere bakıp nasıl olsa Kılıçdaroğlu atıyorum kazanacak. Anketler ilk turda öyle gösterdiği için öyle söylüyorum. Hani ben gitmesem de kazanacak diyen. Bence ilk turda şu hava daha çok etkili oldu. Erdoğan kaybediyor, asılalım.
Diğer taraftaki gevşekliğin daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Hangi taraftaki?
Kılıçdaroğlu tarafında, Kılıçdaroğlu'na oy verebileceklerde daha gevşeklik olduğunu düşünüyorum. Tabii o dinamik kitle, onlar tabii sandıklara asıldı masıldı falan filan ama hani böyle hafif sempatisini oraya duyan kitleler nasıl olsa Kılıçdaroğlu da bu işi kazanabilir, edebilir. Yani ona asılma ihtiyacı duymayanlar. Bunlar şimdi ilk turdaki bence beklenmedik sonucu gördüklerine, ben çünkü ikinci tura kalacağını buradaki yayınlarda da anketlere bakarak söylüyordum tabii ama ikinci tura kalabileceğini söylüyordum ama Kılıçdaroğlu'nun önde çıkacağını düşünüyordum ben bile yani.
Başa baş gidecek diyordunuz. Evet. Evet, öyle tahmin ediliyordu, evet.
Ben de öyle düşünüyordum ama neye bakarak? Anketlere, datalara bakarak.
Tabii.
Bu benim gibi düşünüp de ben sandığa gittim, oyumu verdim. Vermeyen çok bir kitle olabilir. Bir bu var. İkincisi, iki turlu seçimin bir özelliği, birinci turdan herkes gereken dersleri çıkarır.
Liderler mi, adaylar mı? Mesela Erdoğan da çıkardı, Kılıçdaroğlu da çıkardı.
Adaylar. Adaylar için.
Erdoğan biraz daha gençlere yönelik işte biz sizin yaşam tarzınıza müdahale etmedik gibi söylemleri benimserken Kılıçdaroğlu biraz daha net sığınmacıları göndereceğiz, terörle savaşacağız, mücadele edeceğiz gibi söylemlerde bulunuyor.
Evet.
Mesela bu aldıkları mesajın sonucu herhalde.
Evet, AKP'nin yani oylarının çok fazla düştüğünü gördü. 20 yıl önceki seviyeye düştüğünü gördü.
Doğru, Erdoğan da bunu söylemiş.
Vesaire vesaire. Gençlerin yaşam tarzından kaygı duyduklarını gördü. Kendisini genç seçmende oy olmadığını gördü. Zaten onu araştırmalar da söylüyordu. Biz hiç kimsenin hayat tarzına müdahale etmedik diye bence bir politikacı yalanı söylüyor. Yani yalan şuradan, bütün her yerde konserler yasaklandı geçtiğimiz yaz. Neden? Orada o gençler eğlenir, yer, içer, öpüşür vesaireymiş. Disiplinsizmiş. Oradaki halkımızın ahlakını bozarmış. Dünyanın neresinde bu var ya? Yani bunlar ancak Suudi Arabistan'da falan var.
Ya da kamu güvenliği denildi her seferinde. Kamu güvenliği nedeniyle diye söylenildi.
Çoğu genç bunu hissetti ama hissedemeyen gençler de var anladığım kadarıyla. Ben orada AKP'nin Erdoğan'ı alkışlayan kitlede gayet modern genç kızlar, genç erkekler de görüyorum.
Var. Hı hı.
Ve bazen de şaşıyorum, bunlardan bunlar etkilenmiyor mu? Niye bir baskı grubu oluşturmuyorlar diye. Yani vesaire.
Hüdapar meselesine biliyorsunuz AK Parti içerisinden işte mesela AK Partili Özlem Zengin dahi o 6284 sayılı kanun için tepki gelmişti. Yani kadınlar Hüdapar'a da çok tepkiliydi. Şu an bakıyoruz ki Cumhur İttifakı'nın bir parçası oldu. Yani bu ikinci turda kadınların tercihini de etkileyecektir bence.
Yani bu kadın için çok önemli. Oradan bir görüyorsun bir milletvekili fotoğrafını bile basmıyor. Yani benim çocukluk yıllarımda babaannemden falan kalma şeyler artık. Yani dünya bir yere geldi.
Lafıma dönecek olursak, yani iki turlu seçimi ilk kez denediğimizden gerekli dersleri çıkardı. Ve Kılıçdaroğlu tarafı da ne çıkardı ders dersen, bir kere çok geçen sene Tele1'de yaptığımız yayında da bir bilgisayar mühendisinin ortaya çıkardığı gibi Türkiye'de 190 bin sandık var. 30-40 bininde neredeyse hiç 2018 seçiminden 2023 seçimine kadar hiçbir şey değişmemiş. Tekrarlıyorum.
Köy ve mezralarda.
Erdoğan lehinde yaprak kıpırdamamış.
Köy ve mezralarda diye de vurgulayalım.
15-20 yok, ilçeler de var, il merkezleri de var.
İlçelerde de var, evet.
Ankara'nın ili ilçesi de var.
Doğru.
İstanbul'un ili ilçesi de var. Bazı sandıklarda yaprak kımıldamamış. AKP %35'e kadar düşmüş. Tarihinde ilk kez Erdoğan bir seçim yenilgisi almış. 20 yıl önceki seviyesine gelmiş. Bazı bölgelerde, bazı sandıklarda Erdoğan hiç kımıldamamış ve aralarındaki 2,5 milyon fark da buradan geliyor. Şimdi CHP bunları çıkarttı. Bunların üzerine gidiliyor. Buralardaki kazanılacak bir oy, ilk seçimde Erdoğan'a gitmiş. Fakat şimdi Kılıçdaroğlu'na gelecek her bir oy iki oy demek. Çünkü hem Erdoğan'dan inecek hem Kılıçdaroğlu'na yazılacak. Şimdi CHP bu bölgelere yoğunlaşacaktır diye düşünüyorum. Bu bölgelerde belki oy güvenliği, sandık güvenliği açısından da problemler olabilir. Bir kısmında olabilir. Ama en azından buralarda çok fazla CHP'nin, muhalefetin kafa göstermediği, kelle göstermediği belli. Buralara çalışılması gerektiği belli. Ve görebildiğim kadarıyla CHP de bu yönlere eğilmiş durumda. Keza Kılıçdaroğlu Babala TV'ye çıkarak gençlere kesinlikle mesajlarını vermeye çalışıyor. Hep gibi gençlere ulaşma. Bir, gençler. Çünkü sandığa gitmeyenlerde ilk kez oy kullanacaklar çok fazla olabilir Gizem. Politize değil yeni nesil biliyorsun. Bir, gençler.
Evet.
İki, sandığa gitmeyenler. Üç, AKP'nin 5 yıldır hiç kımıldamadan aynı şekilde Erdoğan'ın oy aldığı şüpheli yerler veya CHP'nin, Millet İttifakı'nın pek çalışmadığı yerler. Bunların üzerine gidilecek. Artı dördüncü olarak da bu kara propaganda. Yok PKK ile beraberler, yok şöylelerde, böylelerde. Kendileri açılım koltuğuna oturmuş. Kandil'le, İmralı'yla pazarlık yapmış. Kendileri Türk ibaresini kaldırmış okullardan, andımızı kaldırmış. Erdoğan'ın bizatihi lafları var. Biz bunları gurur duyarak yaptık diye. Yani Türklüğü kaldırdık anttan, hiç kimseyi zorla Türk yapamayız <coughs> vesaire diye. PKK ile ilgili açılım süreciyle ilgili lafları var, APO ile ilgili lafları var. Her şeyi kullanıyorlar. Her yol mübah ve buna inanan bir kitle ve kendi yaptıklarından ötürü karşı tarafı suçluyorlar. Muhalefet biraz da bunun daha fazla üzerine gidecek. Yani bu alanda ilk turda karakteristiklerinden birinin negatif propagandanın etkili olduğunu Bir parça Millet İttifakı üzerinde ve Kılıçdaroğlu üzerinde gördük. Bu negatif ikinci turun gereği olarak da bu negatif propagandaya karşı atağa geçildiğini de görüyoruz. Ve sonuçta ilk kez bu tecrübeyi yaşadığımız için bu sefer diğer taraf, geride kalan taraf daha fazla asılacağından, daha fazla umutlarını yitirmeyip bu işe bel bağlayacaklarından umut yitirmemeliler. Yitirir ve gevşerlerse yanlış olur. Bu tarafın şansının da Kılıçdaroğlu'nun şansının da gerek de Ata İttifakı'nın oy potansiyeline, gerek de az önce saydığım değerlere bakınca yüksek olabileceğini düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Şimdi şöyle kafa karışıklıkları da olduğu için bu konuyu bitirmeden eklemek istiyorum. Öncelikle sıfırdan başlayan bir seçim iki turlu ve teknik detayları da önemli. Yani kimileri diyor ki alınan puanın üzerine mi eklenecek? Hayır, öyle bir şey yok. Sıfırdan yine puanlanacak ve yine %50'yi alan kazandı diye de bir şey yok değil mi Hakan Bey? Yüksek alan kazanacak bu kez. İkinci turun anlamı aslında o.
Ve ilk turda bir de önemli bir şey Gizem. İlk turda herkes o partilerine oy verirken o listedeki adaya da oy verdi.
Evet. Ayrı bir pusula, iki tane ayrı pusula var.
Şimdi partileri rahatladı. Bak bunu da ayrıyeten konuşmak lazım.
Evet.
Yeniden Refah rahatladı. MHP rahatladı. Baraj bile geçemez diyorlardı. Rahatladı.
%11 gibi bir oy aldı
MHP seçmeni rahatladı. Erdoğan'dan hoşlanmıyor MHP seçmeni çok fazla. Önemli bir bölümü. Yeniden Refah seçmeni. Büyük bölümü Erdoğan'dan hoşlanmıyor. Öbür tarafta da Deva, Gelecek, Saadet hepsi rahatladı mı? Şimdi onların derdi Deva, Saadet, Gelecek, Yeniden Refah vesaire. Bunların derdi Erdoğan'dan, AK Partisi'nden oy çalmak. Şimdi Erdoğan'ın zayıflaması mecliste yerlerini alan bu partiler için çok daha iyi olacaktır. Böyle hep ikinci hesaplar vardır. Deva, Gelecek, Saadet bunu önden koymuştu ama şimdi Yeniden Refah da MHP'liler de koyacak ki Erdoğan giderse ben Yeniden Refah olarak AKP'den daha fazla oy çalarım, belki mecliste grubumu kurarım diye bu ikinci hesaplar ikinci turda ortaya çıkacak. Yani kesinlikle çıkacak. Çünkü bir şekilde Erdoğan Yeniden Refah kullandı, içine aldı gitti vesaire. DSP'li Genel Başkanı aldı, içine kullandı gitti. Ama artık dertleri daha çok onların Erdoğan olmalı. Karl Marx'ın meşhur bir lafı vardır. Kapitalizmin iç çelişkileri her zaman sosyalizmden olan çelişkilerinden daha fazladır diye. Her zaman iç çelişkiler dış çelişkiden daha fazla rol oynar. İlk seçimde Muharrem İnce faktörü şu bu falan, o kanattaki iç çelişkiler CHP'yi ve Kılıçdaroğlu'nu biraz vurdu. Şimdi iç çelişkilerin vurma sırası öbür tarafta, Erdoğan'la ilgili. Asıl oradaki oraya bir şey, orada bir şeyler değişebilir. İlk turda Kılıçdaroğlu'nu 2-3 puan geriye düşüren şeyler şimdi Erdoğan'ın başına gelecektir.
diyorsunuz. Şimdi.